Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar.
Altı numaralı mor araba yolda gidiyor. Aa, bu ağacın dalı. Dikkatli ol. Bak, ağaç büyüdükçe dalı yolu kapatıyor. Acaba sarı araba geçebilecek mi? Hayır, dal yolu tamamen kapatmış. Ne yapacağız? Aa, <laughs> araba dalın üstünden atladı. Ama dalı yoldan kesinlikle kaldırmalıyız. Bize kim yardım edecek? Yardımcı arabalar. Yardımcı arabalar garajlarından çıkıyorlar.
Yardımınıza ihtiyacımız var.
Ağaç yolu kapattı. Arabalar geçemiyor. Yolda trafik oluştu. Acilen bu dalı yoldan kaldırmalıyız. Kereste kamyonu güçlü manipülatör kolu ile dalı yoldan çekmeye çalışıyor. Olmuyor. O zaman dalı keselim. Makaslı asansör bir testere getirdi. Dalı dikkatlice kesiyoruz. Önce burasını, şimdi de bu dalı keselim. Bu da son parçası. Harika. Kereste kamyonu tüm kesilmiş dalları yoldan alıyor. Böylece arabalar yollarına devam edebilecekler.
Yardımcı arabalar büyük ağacın yol kenarında durması iyi olmadığını düşünüyorlar. Onu buradan söküp başka bir yere dikmeliyiz. Ekskavatör kocaman kepçesiyle kazmaya başlıyor. Ağacın köklerine zarar vermemek için dikkatlice kazmak gerekir. Biraz daha. Kereste kamyonu manipülatör kolu ile ağacın gövdesini sarıyor ve topraktan çıkarıyor. Ağacı parka dikelim. İşte buraya. Ekskavatör ağaç için çukur kazdı. İşte oldu. Sulama aracı geliyor. Ağaç yeni yerinde büyüyebilmesi için onu sulamalıyız. Ağaç burada çok daha iyi oldu. Teşekkür ederiz yardımcı arabalar.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar.
Olamaz. Ev yanıyor. Neyse ki küçük araba yangını fark etti. Yardım çağırmaya gidiyor. Yardımcı arabaların garajlarına geldi. Yardımcı arabalardan hangisi yangını söndürebilir? Vinç mi? Hayır. Küçük araba, başka bir kapıya vur. Kırmızı araba kırmızı kapıyı seçti. Bakalım bu kapının arkasında kim var? Harika! Bizim bu araca ihtiyacımız var. İtfaiye arabası yangını söndürmeye gidiyor. Tepesinde gri su püskürteci var. Ne kadar güçlü su püskürtebildiğine baksanıza. Yangın söndü. Teşekkür ederiz itfaiye arabası. Aa, bunu duyuyor musun? Biri havlıyor. Bu köpekçik. Haylaz canavar kamyon köpeğin kemiğini almış. Hangi yardımcı araba bu yaramazla ilgilenebilir? <laughs> Yol süpürme aracı mı? Hayır. Peki kim? Belki aradığımız yardımcı araba mor kapının arkasındadır. Vay, bir sürü top. Ne yazık ki bu garajda araç yok. Mavi kapıya vuralım mı? Harika. Bize bu lazım. Polis arabası. Acele et polis arabası. Yardım etmeliyiz. Canavar kamyon köpeği kızdırıyor. Canavar kamyon, köpeğe kemiğini geri ver. Yoksa seni cezalandırmamız gerekir. Böylesi daha iyi. Burada da bir sorun var. Köprü çökmüş. Küçük araba, kim yardım edebilir? Polis arabası mı? Hayır. İtfaiye arabası? Hiç sanmıyorum. Vinç. Evet. Hangi kapının arkasında olduğunu hatırlıyor musun? Sarı kapının.
Bu yardımcı arabanın güçlü vinç kolu var. Ucunda da kancası. O, köprünün çöken parçasını kaldırabilir. Vinç kolunu uzatıyor. Şimdi parçayı kaldırıp onu yerine koyuyor. İyi iş çıkardın. Artık araçlar bu köprüden geçebilirler. Kırmızı araba oyun parkına gidiyor. Buralara ne olmuş böyle? Neden yerde bu kadar çok çöp var? Hangi yardımcı araba bu sorunun üstesinden gelebilir? Yeşil kapının arkasında kim var? Hatırlıyor musun? Yol süpürme aracı. Harika. Hadi oyun parkına gidelim. Fırçalarını indirip yerdeki çöpleri topluyor. Oyun parkı tertemiz oldu. Küçük arabanın arkadaşları da geldi. Artık birlikte oynayabilirler. Yardımcı arabaların hepsi garajlarına döndüler.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Yangın var. Garajdan bir itfaiye arabası çıkıyor. Yanan evi söndürmesi gerekiyor. Ateşin üzerine su püskürtüyor. Yangını söndürdü. İtfaiye arabası garaja geri dönüyor.
Sarı garajdan bir vinç çıkıyor. Ucunda kocaman ağır bir top var. Vinç bu topun yardımıyla yanmış evin duvarlarını yıkacak. Tamamdır. Bu bir buldozer. Önünde sarı bir plakası var. Bu plakanın yardımıyla buldozer alanı temizleyecek. Çünkü buraya yeni bir ev yapılacak. Bakın yanmış blokları nasıl itiyor. Damperli kamyon inşaat alanına yeni bloklar getiriyor. Vinç de onları yerleştirmeye yardım edecek. Blokları boşalt. Şimdi yeni bir ev yapmaya başlayabilirsiniz. <laughs> Bu çok hızlıydı.
Yeni ev bitti bile. Yardımcı arabalar harika bir iş çıkardılar. Teşekkür ederiz yardımcı arabalar. Yardımcı arabalar.